Dörde bakalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi bir fonksiyon grafiğidir diye sorulmuş. Ben yan tarafa yazdım. Grafiği verilmiş bir bağıntının fonksiyon olup olmadığını anlamak için y eksenine paralel doğrular çizilir. Bu doğrular fonksiyonun belirttiği eğriyi en az bir ve en çok bir noktada kesiyorsa verilen bağıntı fonksiyondur. Bakın, y eksenine paralel doğrular çizersem bu tanıma uygun mu? En az bir, en çok e, bir noktada kesiyor. Bu bir fonksiyondur. Bakın bu da zaten daha sonra da göreceğiz. Doğrusal bir fonksiyondur. Verilen tanıma uygun. Üçüncü ifadeye bakalım. Bu bir fonksiyon olmayacaktır. Bakın, y eksenine çizdiğim paralel doğrular iki noktada kestiği için üç bir fonksiyon belirtmez. dörtte bakın y eksenine paralel doğrular çiziyorum. Şurayı da çizdiğimde yine grafiği e, fonksiyonun belirttiği eğriyi en az bir noktada ne yapıyor? Kesiyor. Mesela şurası atıyorum iki olsa e, ikinin bir karşılığı var. Dolayısıyla bu da bir fonksiyon belirtir. E, beşe bakalım. Y eksenine paralel çizdiğimde yine verilen tanıma uygun olduğu için beş de bir fonksiyondur. Dolayısıyla dört tanesi bir fonksiyon olur. Doğru seçenek Denizli'dir.